Elmas Hanım Rizeli ise kayınvalidemiz de Ankaralı.
Hey Ankara, Ankara'nın işte gelini geldi. Hoş geldin Sevgi.
Geldim.
Bir bak arkaya hemen.
Bulduk.
Malzemelerin çıktı. Annen boşalttı hepsini.
Tamam.
Ne? Tamam mısın? 2,5 saatini başlatıyorum.
Tamamım.
Hadi kolay gelsin. Bol şans diliyorum.
Teşekkür ederim.
Su gibi aksın geçsin inşallah.
Teşekkür ederim.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Güzel çıksın lezzetler. Böyle lezzetli yemekler yediğimiz zaman çok mutlu oluyorum ben. Hele de güzel sunumlar eşliğinde sunulursa o lezzetler gerçekten de daha bir mutlu oluyor. Hem seyircimiz hem biz. Gözümüz, gönlümüz.
Gelinimin eli gerçekten lezzetlidir.
Bakalım buna 5 verenler, 6 verenler bakalım bu yemeklere ne kadar puan verecekler. Ya yüksek verirlerse gerçekten kıyameti koparırım ben masada.
Kindarlığının yanı sıra, hiç alttan almamasının, pata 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 konuşmasının yanı sıra o bir tarafa ama el lezzeti bambaşka diyor.
Ya o bir tarafa, bu bir tarafa. Yiğidi öldür, hakkını inkar etme.
O ayrı. Seni bir övdü bir övdü Sevgi kayınvaliden.
Ben inanıyorum.
Aa, toz kondurmam gelinime dedi.
Kesinlikle inanıyorum. Kesin övmüştür beni.
Yeri gelir Murat'ı dedi saf dışı bırakırım, gelinime yanında olurum dedi.
Gerçekten toz kondurmam.
Şöyle bir gerçek var. Biz Murat'la bir konuda anlaşamazsak annem hep benim tarafımda olur.
Güzel bak.
Gerçekten öyledir.
Gerçekten takdir ettim espri bir tarafı.
Gerçekten öyledir.
Öyle olmalı. Öyle olmalı.
Öyledir. Ya biz annelerimizden de öyle gördük biz.
Kadın kadının halinden anlamalı. Bravo.
Haklıysak da haksızsın sen denildi. Ama sonradan ayrılır.
Ayrı. Haklıya haklı, haksıza haksız. Şimdi Sevgi, kazanırsan ne yapmayı düşünüyorsun 15.000 TL ile?
Ben kendi yeni açtığım iş yerimin eksiklerini gidermek için kullanacağım Zuhal Hanım.
Ha yeni mi açtın sen?
Evet, ben
Dükkanımızı yeni açtık.
Ay yeniledin firmayı. Hayırlı uğurlu olsun.
evet yani bundan önce başkasının yanında çalışıyordum. Şimdi kendi iş yerimi kurdum.
Aa, çok sevindim. Böyle girişimci kadınlara bayılıyorum.
Evet.
Bizim kadınlarımız muhteşem zaten.
Ben kadınların yapamayacağı hiçbir şeyin olmadığını düşünüyorum. Her şeyi yapabilirler.
Aynen öyle.
Yeter ki istesinler.
Aynen öyle. Yeter ki isteyelim.
Kesinlikle.
Derler ya, hayallerle gerçekler arasında bir tane köprü vardır.
Gerçekler.
O da istemek.
Evet.
İstemek, istemek. Yani bir şeyi gerçekten istediğinizde yapabileceğinizi göreceksiniz ama azmetmek, çalışmak lazım.
Ben bunu yapamam demeyeceksin.
Çocuklar da bana anne diyor diyor Sevgi.
Başlamak bitirmenin yarısıdır. Derdi. Anne derlerdi.
Eskiden çocuklar Sevgi'ye Sevgi anne, bana anne diyorlardı diyor.
Benim kızım mesela ben işten geldiğim zaman "Aa, Sevgi annem gelmiş" derdi. Anneme haber verirdi. "Anne, Sevgi annem gelmiş" derdi. Ben çok bozulurdum ya. Gerçekten. <laughs>
Ama ben büyüttüm onları.
E tabii ama şimdi baban insan tabii kendi çocukları ona Sevgi anne.
Üzülürdüm ama ben yani gerçekten.
Şimdi mesela Lina bana Zuhal anne dese bir tuhaf olurum gerçekten. <laughs> Ne yapıyor çocuklar peki? Ne yapmak istiyorlar daha doğrusu gelecekte? Var mı aşçılığa maşçılığa bir istek, heves?
Yok. Büyük kızım savcı olmak istiyor.
Oo, savcı olmak istiyor.
Evet.
Ve çok da zeki bir kızdır.
Maşallah. Bravo.
Küçük kızım da valla şu anda her telde oynuyor.
Eda var onun. Bu ne yiyor gene?
Hayırdır arkadaşım?
Bilmem ne yiyor.
Anzer balı Zuhal Hanım.
Gerçekten mi? <laughs>
Sen.
Gerçekten anzer balı hem de çok kıymetli. Elmas annem benim için getirdi.
O bayağı bildiğin çiçek balı.
Hayır Zuhal Hanım, anzer balı.
Yok, renginden anlarım. Anzer'in kokusu ta buraya gelir. Yakar, gırtlağını yakar. Onu öyle kaşık kaşık yiyemezsin.
Ay Zuhal Hanım boğazımı yaktı.
Nereden buldun sen onu?
Dün Elmas annem getirmiş, azar azar yiyorum. Bir kaşığı 85 lira Zuhal Hanım.
Bedava mı verdi?
Evet.
Hiç para almadı mı buna?
Hiç almadı.
1,5 milyarsa senin orada nereden baksan 250 liralık falan yiyorsun.
Miksercim senin güçlenmen lazım dedi.
Çok yanlış adamı besledi şu an.
Zuhal Hanım ben bugünkü balımı yedim.
Ağzın bal yesin o zaman.
Ama senin şu an kış uykusunda olman lazım. Niye kalktın?
<laughs>
Sen erken uyanmışsın.
Ay ağzı bal yesin, tatlı konuşsun.
Vurdu gol oldu. <laughs> Niye kalktın kış uykusundan canım? Balını yedin tekrar yat.
Şu anki durumdan memnunum, gücümü de topladım.
Sevgi sana kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Çünkü bal yedi, anzer balı yemiş güya. Ben inanmıyorum ama.
Ya ben anzerbalı yememiş haliyle uğraşamadım.
Ama şimdi hani derler ya ağzın bal yesin.
Düşün ki balı da yedi.
Bal yedi tatlı konuşacak demektir.
Onun ağzı neler yiyor ablacığım? Onun ağzı duruyor mu ki acaba? Sevgi sana kolay gelsin diyorum. Şans senden.
Teşekkür ederim.
Lütfen tadınız yemeklerden.
Tamam.
Sizin damak zevkinize güveniyoruz Şükran Hanım. Bakın tadına, tuzuna.
Teşekkür ederim.
İnşallah gönlüm bugün senden yana. Lezzetli yap yemeklerini. Şu kayınvalidelerin ağzına laf vermeyin ayol.
İnşallah.
Konuşamasınlar lezzetten. Gerçi dün de yediler yediler, beşleri bastılar. Vallahi bilmiyorum, işiniz zor.
Ya 5'te 6'da az puan değildi Zuhal Hanım.
Siz hala aynı iddiadasınız. İnşallah. Sen 5-6 verseler mutlu olur musun Sevgi?
Ben 5-6 5 verirlerse sıkıntı çıkar herhalde ya.
5 mesela.
Zuhal Hanım, Sevgi markette kayınvalidem puanı az vermiş dedi.
Bravo Sevgi. Az değil mi? Az değil mi?
Bana göre az. Yani yapılan yemekler bana göre az.
Çok güzeldi yemekler.
Çünkü
Ya sana bir 4 falan verdiklerini düşünsene.
ben bu işin içindeki emeği bildiğim için ben çok iyi bilenlerdenim.
Ya işte aynı şeyi söylüyorum hayatım. Dün de gerçekten değişik ve emek isteyen lezzetler vardı.
Yani
Umarım sen aynı şeyi yaşamazsın.
İnşallah.
Çünkü bana göre yüksek puan, annene de onu dedim.
Ben yüksek verirsem peki benim gelinin belki birinciliği güme gidecek.
Ya tabii şimdi onu düşünüyorsunuz zaten, onun farkındayım.
Yani.
Öyle de bir durum var. Ama gene de haksızlık etmemek lazım.
Yine ben haksızlık etmemek için 6 verdim.
Güzel yemeklerin. Ortada bir puan, çok ortada.
Şayet hani haksızlığı düşünseydim 4 verebilirdim.
Ama farz edin ki dünkü gelinimiz en güzel yemekleri çıkardı haftanın. Ve maalesef de birinci olamadığını düşün. Mesela diyelim ki farzı misal konuşuyorum. Diğer gelinler maalesef döküldüler diyelim, hiçbir şey bulamadık.
Ya elbette ki üzülürüm.
Ne yapacağız o zaman? Geriye dönüş yok. Bir kere yarışıyorlar, bir kere puan veriyorsunuz. Efendim Mikser.
Ya Sevgi de yemekleri güzel yaparsa?
Mesela Sevgi diyelim ki çok güzel yaptı yemekleri ve dörtleri aldı, beşleri aldı. Ben çok üzülürüm. Emekler boşa gitmesin.
O da şans artık.
Sevgi kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Gerçekten kolay gelsin.
Sağ olun.
Ama gerçekten kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Gerçekten
Yani
Teşekkür ederim Zuhal Hanım.
kolay gelsin.
ima etti burada kayınvalideden dolayı gerçekten kolay gelsin dedi.
Hayır hayır, mikser bal yedi, ondan çekiniyorum.
Yok, ben mutfakta pek kendime karıştırmam Zuhal Hanım.
Ben fazla
Sana güveniyorum.
Ben kendi bildiğimi yaparım.
karışacağım zaten.
Sevgi sendeyiz.
Her zaman. Tamam.
Sen bence de zaten senden kim daha iyi biliyor ki bu mutfakta yemek yapmayı? Var mı öyle biri?
Değil mi?
18 yıldır yemek sektöründe kim neyi iddia edebilir? Değil mi Şükran Hanım?
Kayınvalidemiz biliyor olabilir.
Yok, ben o konuda tam desteğim.
Ya evde bütün yemekleri Sevgi yapıyormuş. Elini sürmez dedi kayınvalidem.
Ha, ben yapamadığı şeylerde karışacağım, müdahalesini de elbette ki edeceğim.
Bir gün daha bir tas çorbasını... Tabii ki edeceksiniz. Siz de tabii ki sizin, pardon Sevgicim sen aşçı olabilirsin ama burada da kaç yıllık bir pardon, kaç torun yetiştirmiş, kaç yıl yemek yapmış.
En ilk hocası da benim ama yani.
Ha yani bu mutfaktaki tek aşçı sizsiniz Şükran Hanım.
Teşekkür ederim, verin gazı.
Ortaya bırakıyorum, ben kaçıyorum.
Doğru söylüyorsunuz Zuhal Hanım. Yemek yapmasını annemiz öğretmiş.
Ben de girişkendim, ben de hani...
Kim öğretti yemek yapmayı, anlatanıza kaynanası.
Ha? Onu da anlatsın.
Ben pilav yapmayı bilmiyordum evlendiğimde.
İşte bu.
Yani.
Dolayısıyla bugünkü kayınvalidenin müdahaleleri çok önemli. Siz de lütfen yönlendirin.
Misafir geldiği zaman hepsini yapardı, pilavda işaret yapardı.
Ben gidiyorum kızlar. Bol şans diliyorum hanımlar.
Teşekkür ederim.
Öpüyorum. Hadi bakalım güzel çıksın inşallah.
Teşekkürler Zuhal Hanım.
Evet hanımlar, Zuhal Hanım da gittiğine göre yandınız.
Hiç sanmıyorum.
Kendine çok mu güveniyorsun?
Ben kendime güvenirim. Aslında güvenecek olan burada. Ben yan.
Sebzeli mercimek çorbası için neler kullandık gelin hanım?
Kabak kullandım, havuç kullandım, patates kullandım. Mercimeğini kullanıyorum.
Çorba için doğranan sebzelere yıkanan mercimekler eklendikten sonra fıstıklı baklavanın şerbeti hazırlanıyor.
Şerbetimizi kaynatacağız.
Evet.
Markette o kadar hatırlatmama rağmen gelin hanım bir şey unuttu.
Ne unuttum?
Anneciğim içeceklerden birini almayı unuttu.
Ayran.
İşin kötü yanı Emirzade Hanım ayran içiyor.
Evet ya, o Emirzade Hanım ayran istiyordu. Ne yapacağız Emirzade Hanım?
Anneciğim, Emirzade hanımefendi ayran istiyorsa sen de oradayken kızılcık şerbeti istersin.
Geyik ayranı gibi çalkalanacak.
Bu kadar basit.
Anneciğim gelin ne dedi duydun mu?
Yani.
Annen de kızılcık şerbeti mi istesin?
Aynen öyle. Getirsin de göreyim. Ben içeceklerimi almışım. Eksik bir şeyim yok. Ayran vermek zorunda değilim kimseye.
Emirzade. Paşaların kızıymış.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.